Mahir'e sırtını dönemezsin, oğlun o senin.
Oğlumsa karısını aldatmasına müsaade edecek halim yok herhalde.
Ha, bunu oğlunu zorla Arzu'yla evlendirirken düşünecektin. İstemiyorum dedi sana çocuk. Sevmiyorum dedi. Ama sen ne yaptın? Dinlemedin bile çocuğu. Yalvardı ya. Yalvardı sana baba bunu yapma diye yalvardı.
Sema sesini yükseltme, kız duyacak.
Duyarsa duysun. Onda azıcık gurur olsaydı kendini sevmeyen bir adamla evlenmezdi. Biliyor kocasının başka kadının koynunda olduğunu, çekip gitse ya. Ama yok. Hanımefendinin keyfi yerinde, rahatı yerinde. Kraliçeler gibi yaşıyor. Çekip gitmez tabii.
Arzu.
Selam.
Merhaba. Ne oldu, neyin var senin?
Yo, yok bir şeyim.
Arzu nasıl yok bir şey? Ağladın mı sen?
Cengiz lütfen. Tamam, yok bir şey.
Mahir yüzünden mi?
Mahir'le ne alakası var canım? Mahir mi benim şimdi tek derdim? Bilmiyorum farkında mısın ama senin karın yüzünden ben ailemle karakolda geçirdim geceyi. Seninle beraber sabahlara kadar o kızı aradık. Sen bana hala neyin var diyorsun.
Tamam haklısın, haklısın. Benim sana bir özür borcum var. Ama sana söz veriyorum bir daha tekrar etmeyecek. Tamam mı?
Tamam.
Nilgün'ü hastaneye yatırmaya karar verdim. Doğru bir karar mı sence Arzu? Doğru mu yoksa karıma kötülük mü ediyorum?
Hayır tabii ki de. Senin için de Selim için de en doğrusu bu bence. Cengiz, Nilgün iyi değil. Yaptıklarına baksana. Belki hastanede tedavi görürse kendini biraz toparlar. Tabii ya. Senin başının altından çıktı bu.
Bunca zaman iyi olur diye düşündüm ama geldiğimiz noktaya bak. İçler acısı. Başka çarem kalmadı.
Umarım her şey en yakın zamanda düzelir. Sen de üzme kendini. Arzu?
Senin amacın ne? Sen neden benden kurtulmaya çalışıyorsun?
Nilgün, Nilgün lütfen.
Arzu'dan mı akıl alıyorsun sen? O mu karar veriyor bizim aile işlerimize? Arzu kim Cengiz? Arzu kim?
Nilgün, aile işlerinize karışmak değil tabii ki de niyetim. Ama senin yaptıklarında akıl alır gibi değil doğrusu. Selim geçmişi hatırlamasın diye cenneti kaçırtmak ne demek?
Ne? Nereden biliyor? Anlattın mı? Bu kadına en büyük sırrımızı mı anlattın?
Nilgün tamam, sakin ol. Kimseye anlatacak değilim tabii ki de.
Tabii ki anlatmayacaksın. Oğlumu kaybedersem seni öldürürüm. Oğlumu kaybedersem seni yaşatmam.
Nilgün, Nilgün tamam, tamam.
Bırak beni.
Nilgün.
Cengiz beni bırak, bırak.
Tamam, tamam, tamam.
Kimseyi yaşatmam, anladın mı? Kimseyi.
Ya tamam.
Aklını kaçırmışsın sen. Böyle davranmaya devam edersen sadece Selim'i değil, etrafındaki herkesi uzaklaştırırsın kendinden. Benden söylemesi.
Oğlumu kaybetmeyeceğim.
Tamam, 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 tamam.
Bırak.
Yeter. Tamam.